...çıldıracağım ha. Bunlar akşam yemeğinden beri ne konuşuyorlar abi? Vallahi bence... ...Mahmut... ...ya akşamki Beşiktaş maçını anlatıyor... ...ya da düpedüz... ...Osman Karata aşkını itiraf ediyor. <laughs> <laughs> Yoksa bu kadar uzun konuşmazlardı. Bak <laughs> bak bak, ba. ba. Osman Karata bak. Sanki böyle ne bileyim... Hacettepe fakültesinden profesörle muhabbet ediyor herif ya. Ya bu sucuk beyinliğine ne konuşacaksın önce <laughs> saat arkadaş ya? Allah Allah. Fakültesi değil, üniversitesi. He canım? Hacettepe fakültesi dedin ya, Böyle bir kurum yok. Hacettepe üniversitesi orası. Ulan yürüyen tombalı, Senin konuşacak cicin kaldı mı lan? Burada tam teşhisat 20 tür sürüne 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 bir oran takılır, bir buran takılır. <laughs> i̇şte bunu görecektiniz ya. Hacı <laughs> yani 20 değil 30 tur süründüm. Ha. Demek o yüzden sen bayağı bir süzüldün tombalı. <gülüyor> <gülüyor> of. yok arkadaş, bunların muhabbeti kesecekleri yok. Rica etsem teliklerimi alabilir miyim Saitçiğim? Teşekkürler. Haydi iyi geceler arkadaşlar. Bak oğlum ya, şunlara bak ya. Allah Allah. Aa, oh, sakın ha. Sakın neyim sana, sakın böyle bir şey yapma tamam mı ya, sakın. Niye lan? Ya aynısı benim başıma geldi. Nasıl yani? Ya ben de gideyim dedim kayınpedere böyle derdimi medeni bir şekilde izah edeyim. Ha işte tamam güzel, ee? Yengen dedi ki yani benim şu andaki hanım o zaman o kız oğurluyor. Anladık lan devam. O dedi ki sakın gitme dedi. Böyle babam burnundan soluyor barut gibi dedi. Ben o zaman tabii anlamadım ne demek istediğini. Ya neticede insanlar konuşa konuşa, hayvanlar dokuşa dokuşa. Değil mi komutanım? Tabii bir yerde öyle. He. Ee, o zaman da benim kayınpeder bu sal arabaları var ya. Ne? Sal arabası ya. Sal arabaları yok mu? He ee, E ee. ee, onlardan tamir ediyor. Böyle gittim onun dükkana. Bak Allah seni inandırsın. Böyle elinde Bak mübalağa olmasın, böyle böyle bu kadar bir keser. Daha <laughs> ben gittim, medeni bir şekilde dedim, öyleyken böyle, böyleyken şöyle. Adam böyle durdu, böyle bana bir baktı. <laughs> ...sen keseri kaptığı gibi <laughs> kovalamaya başlamasın mı? <laughs> vay, vay vay. Allah seni inandırsın ya, dün gibi hatırlıyorum ha he. yani. Hey, kaçsaydın. Kaçmam mı ya? <laughs> Kaçarken topuklarım kıçıma vuruyor da. <laughs> <laughs> Haydi gidiyor. Ben şimdi sana bunu niye anlattım? Bana bağlayacaksın ya. He. Nereden bak? He, he. Demem o ki, demem o ki. E, sen kendin gitme. E, tut senin... ...validenin pederin elinden gitsinler, kız istesinler. Oo, zor iş o, zor. güzel dedin de zor iş. Annem hiç istemiyor kızı. Aa, ho, he, komutan sen de ya. Yani, ya tamam senin... Ya ...bu annen hafif deli dolu bir kadındır ama... ...en nihayetinde yine de yaşlı tonton bir bir ihtiyardır. Sen çok pasif kalıyorsun bu konuda. Ya komutan, yanlış anlamam ama anladın mı? Ya elli defa konuştuğumuz bir mevzu yani. Gidip Çık, sen... Çık. Oğlum bağırıyorsun sen? Ben bağırdım bu komutan. Ben de bağırdım, sen bağırdın. Bağırma oğlum. Oğlum karakoldayız. Özür dilerim komutanım ben... ben... ...fikir beyan edeyim diye. Et! Fikrini beyan et! Ama sessiz et! <gülüyor> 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 İşler de sarpa sardı ya. Sarar tabii. Ben kaç defa anlatıyorum sana. Bana bazen intikam zorluğum var. Böyle anlayış kıtlığım var diye korkuyorum ya. Yani. Mahmut! <laughs> Kızık bile söylenmiş olsa... ...kıt deme mi? Haddini bil. Neyse. Ben kaçayım hep buralardayım. Çok çok afiyet olsun. <laughs> Mahmut, gel şuraya